Eskiden Edirne köy gibiydi. Bakın unutmayın. Ne yapılmışsa AK Parti hükümetleri zamanında yapıldı. Yatırımları biz yapıyoruz. Cumhurbaşkanımızın da Edirne'ye ayrı bir önem verdiğini vurgulamak istiyorum.
Önceki dönem Orman ve Su İşleri Bakanı Profesör Doktor Veysel Eroğlu bir dizi ziyaret için Edirne'ye geldi. Eroğlu ilk olarak Edirne Valisi Ekrem Canalp'i makamında ziyaret etti. Daha sonra Edirne Belediye Başkanı Recep Gürkan'ı ziyaret eden Eroğlu, tarihi belediye binasıyla Atatürk Odası'nı gezerek çalışmalar hakkında Başkan Gürkan'dan bilgi aldı. Eroğlu, Edirne Şehit Aileleri Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği'ni de ziyaret etti.
Şöyle, nasılsınız? Ne var ne yok? Başkanım buyurun. Merhaba başkanım. Dedik ya bir ziyaret edelim.
AK Parti İl Başkanlığı ziyaretinde konuşan Orman ve Su İşleri Eski Bakanı Profesör Doktor Veysel Eroğlu, dedesinin de bu topraklarda yattığını, Balkan Harbi şehidi Topçu Er Hasanzade Mehmet dedesinin Balkan Harbi'nde şehit düştüğünü söyledi.
Benim buraya bugün gelişimin özel bir sebebi var. Biliyorsunuz bugün sekiz Ekim iki bin yirmi. Tam bundan yüz altı yıl önce sekiz Ekim bin dokuz yüz on iki yılında Balkan Harbi başlamıştı. Hakikaten acılarla dolu yıllar yaşadı Edirne'miz o tarihlerde.
Edirne'ye yapılan yatırımlar konusunda açıklamalarda bulunan Eroğlu, Edirne'ye her gelişinde biraz daha büyüdüğünü ve geliştiğini gördüğünü belirterek, AK Parti hükümetleri döneminde en fazla yatırım alan illerden birinin Edirne olduğunu söyledi. Eroğlu, Edirne için, Edirneli kardeşlerimiz için ne gerekiyorsa yaptık. Bundan sonra da yapmaya devam edeceğiz. Hükümetlerimiz döneminde takriben yirmi milyar liralık yatırım yapılmıştır. Yapılan bu yatırımın yedi milyar lirası bakanlığım döneminde barajlar, göletler, içme suyu temin tesisleri, dere ıslahları, ormancılık faaliyetleri gibi alanlarda yapılmıştır dedi.
Çok sevdiğim Edirne'de sizlerle beraber olmanın mutluluğunu yaşıyorum. Yatırımları biz yapıyoruz. Cumhurbaşkanımızın da Edirne'ye ayrı bir önem verdiğini vurgulamak istiyorum. Hakikaten teşkilatımız da gerçekten çok güzel. Edirne'de şunu açıkça ifade edeyim. Ne yapılmışsa AK Parti hükümetleri zamanında yapıldı. Eskiden Edirne köy gibiydi. Bakın unutmayın. Ama Edirne çok daha gelişti. Her şeyle gelişti. Bakın hükümetiniz Edirne'ye son on sekiz yılda yirmi milyar T L, yirmi katrilyon yatırım yaptı. Hiçbir yerde görülmemiş bir yatırım. Bakın sadece benim bakanlığım döneminde buraya yedi milyar T L'lik yedi katrilyonluk yatırım yapıldı. Bakın barajı, daha önce barajların sayısını el, elin parmakları bile gösteremezsiniz. Ama şu anda altı tane dev baraj, Ve otuz bir tane göletle, otuz yedi tane baraj ve göle, göletle bu, bu, buraya adeta su hayat verdi. Aşağı yukarı bütün dereleri ıslah ettik. Otoma-, her ilçeye otomatik meteoroloji ölçüm istasyonu kurduk. Bunun dışında ormancılık faaliyetleri, e, devlet ormancılığından millet ormancılığa e, geçtik ve halka üç yılı devlete ait olan arazide bakımı, üç yıl bakımı, her şeyi, masrafları devlete ait, geliri kırk dokuz yıl vatandaşa ait olmak üzere ceviz badem ormanları kurduk. Artık burada hakikaten Edirne'nin cevizleri de meşhur hale geldi. Üç tane özel tabiat parkı ilan ettik.
Eroğlu, Kanal Edirne projesiyle suni bir nehir inşa ettiklerini söyleyerek Kanal Edirne projesiyle Meriç Nehri'nin taşkınlarının sona ereceğini kaydetti.
Edirne taşkınlarla boğuşuyordu. Ama bu burada özellikle ilk defa kendi imkanlarımızla, idari imkanlarla bir Edirne, Kanal Edirne diye bir, bir kanal açtık. Yaklaşık sekiz kilometre, yedi bin yedi yüz seksen metre uzunluğunda dev bir kanal. Neden? Meriç Nehri'nden gelen suları bypass ederek aşağı yukarı iki bin beş yüz kilometre beş yüz yılda bir tekerrür ettiği zaman saniyede iki bin beş yüz metreküp su geçiyor. Taşkına sebep oluyor. Dolayısıyla en azından bunun yaklaşık yedi yüz metreküp saniyesini Kanal Edirne alacak. Geri kalan bin yedi yüz bin sekiz yüz metreküp saniyesi de Meriç'ten akacak. Böylece büyük ölçüde taşkınları azaltma yönünde büyük bir çalışma yaptık. Bu da bitti.
AK Parti İl Başkanı Belgin İbada, Eroğlu'na Edirne'ye yapılan yatırımlardan dolayı teşekkür etti.
iki bin üç yılından bugüne sizlerin desteğiyle Türkiye'de ilk kez Edirne'mizde çeşitli binlerce ağaç dikilerek bal ormanları oluşturuldu. Ceviz, badem gibi gelir getirici tür fidanlar dikilerek köylerde yaşayan vatandaşlarımıza ek gelir sağlandı. Ağaçlandırma çalışmalarımız Edirne'de bir nefes oldu. üç adet atık su arıtma tesisi ile suyun öneminin arttığı bu dönemde Edirne'mizde atık suların geri dönüşümü sağlandı. Tarım bölgesi şehrimizde su ihtiyacını karşılamak için tarımsal alanların sulanması amacıyla altı adet baraj, otuz bir adet gölet yine sizin döneminizde Edirne'mize kazandırılmıştır. Sizlerin kıymetli desteği, hükümetimizin katkısı ile Karaağaç mahallemizin dünya ile iletişimin kesildiği taşkın dönemleri artık geride kaldı. Kanal Edirne projesi ile çok şükür taşkınlar tarihe karıştı. Sayın Bakanım, Edirneliler her şeyin en güzeline layıktır diyerek her zaman Sultanlar şehri Edirne'mizde eliniz dolu geldiniz. Bu eserlerin projesinden inşasına, tüm aşamalarına büyük emek verdiniz.
Edirne'ye çok emeğiniz geçti. Şahsım ve Edirne'de yaşayan tüm hemşerilerimiz adına sizlere gönülden teşekkür ediyorum. Siz bizim için çok kıymetlisiniz.
Ama hakikaten beni mahcup ettiniz ama.
Bunu böyle bize almanız için bu el emeği Sayın Bakanım.
Vallahi ama muhteşem bir şey.
Edirne'de hala devam eden bir kültür.
Ama başkanım çok kıymetli bir hediye.
Evet.
Zahmet ettiniz.
Sizden değil Sayın Bakanım, ne demek.
Ama bu, bunu Buradayız Sayın Bakanım.